Güneş ışınlarını yeryüzüne dik dik kızgın bir çocuk gibi bırakırken Meryem Hanım'ın aklına o saatte tarhana yoğurmak düştü. Ağır bedeni altında ezilmiş topuklarında derinleşen yol yol çatlaklar vardı. Yerinden kalkarken inceden bir acı koptu içinden. Güçlü kollarına inat beli çok yorgundu. Sonra elleriyle belini sıvazladı. Ayağa kalktı ve tencereye soğan, kırmızı etli biber, domates koyup bir güzel pişmeye bıraktı. Soğuduktan sonra yoğurt, maya ve unu içine boca edip güçlü parmaklarıyla yoğurmaya başladı. Odaya buram buram tarhananın tatlı kokusu yayıldı. Tarhanayı işinin üstesinden tek başına gelebileceğini düşündü. O anda kızı Müberra'nın sesi duyuldu. "Anne, mavi çiçekli elbisemi bulamıyorum, gördün mü?" "Hayır, gel bana biraz yardım et. Olmadı şu evi baştan aşağı bir süpür ve sil." Müberra evin tek kızıydı. Onu babasız büyütmüştü. Kızı internet aracılığıyla hiç, hiç tanımadığı biriyle evlenmiş, ayrılmıştı. Bu onun ikinci evliliğiydi ve Meryem Hanım kızının yanında yaşıyordu. Müberra büyük bir şirkette halkla ilişkiler uzmanı olmuştu. Mesai saatleri dışında da evde çalışıyordu. Elinde telefon, odalar arasında sürekli konuşurken gezinip duruyor, iş görüşmeleri yapıyordu. "Aman anne, sen de Hanife teyze gibi başladın yine. Ayda bir kere temizlik için kadın tutarız. Benim vaktim yok. Ben para veririm, sen temizlikçi kadını ara bul. Her gün evi süpürmek gerek. Toz oluyor. Benim de halim mi var?" Domatesler ucuzlamışken tarhana yapmalı diye düşündüm. Ne var sanki biraz annene vakit ayırsan? Anne, tarhanayı satın alırız sana. Artık yapma böyle şeyler diyorum. Hem yorgunum diyorsun. Kim bilir nasıl yapıyorlar, kendi yaptığına benzer mi hiç? Müberra elinde telefonuyla söylene söylene odasına gitti. İçeriden sesi duyuluyordu. Sanki ondan tarhana isteyen oldu. Zaten Hayriye de sevmiyor böyle şeyi. Ev ekşi ekşi kokacak haftalarca şimdi. Meryem Hanım'ın yüreğinde eliyle sıvazlayıp atamadığı bir ıhlama koptu. Müberra'yı ne zorluklarla büyüttüğünü düşündü. Kocasının öldüğünde kendisine bir şey bırakmadığını da. Şimdi kızıyla yaşarken kendini bir sığıntı gibi hissediyordu. Tarhanayı yoğurdukça ah gençlik ah diyordu. Ahiretliği Hanife geldi aklına. Sahi o ne yapıyor acaba şimdi? Gençliğinde hep onunla tarhanaları yaparlardı. İkisinin de ellerine kimse su dökemezdi. Ne cabbar kadındı şu ahiretliğim diye düşündü.
Kızı Müberra'nın söylenmeleri artık Meryem Hanım'ın canını sıkıyor ve gücüne gidiyordu. Kendini evde fazlalık gibi hissetmesine neden oluyordu. Reçel ve domates konservesi yaparken de bir sürü laf söylemişti. Meryem Hanım pişman olmuştu tarhana işine giriştiğine. Artık böyle şeyler yapmamalı mıydı? Zaten kiminle tarhanayı çıkaracaktı? Eskiden olsa tüm komşular bir araya gelip imece usulü sırayla herkesin tarhanasını hem eğlenir hem bir elden çıkartıverirlerdi. Hiç kimse olmasa ahiretliyle tarhanayı 5 dakikada çıkarırlardı. Çok özlemişti Hanife'yi. Meryem Hanım odasına geçip yatağının üstüne oturdu. Ahiretliği Hanife'ye olan özlemi burnunu sızlatmıştı. Ertesi günü kızı işe gider gitmez hazır yufka ile kıymalı börek yaptı. Paketleyip giyindi ve dışarıya çıktı. Ahiretliği Hanife'nin yanına huzurevine gidiyordu. Nasılsa bir otobüs mesafesinde bir yerdeydi. Evden çıkıp otobüse bindi. Kalabalıktı, çok kalabalıktı otobüs. Evet, insanlar ayakta tıklım tıklım duruyordu. Hani iğne atsan yere düşmez derler ya, işte öyle. İğne atsan yere düşmüyor. Tam da öyleydi. İnsanlar üst üste. Otobüste çoğu insanın yüzü cama yapışmıştı. Gençler otururken Meryem Hanım ayakta tutunmaya çalışıyordu. Üstü örtülü sisteme kayıtsız kalamayan bir genç kalkarak yerini Meryem Hanım'a verdi. Bir çocuk dilini çıkartıp mö yaptı otobüse ve herkese. Meryem Hanım ahiretliğinin yanında olmaktan çok mutlu oldu şimdi. Ve o andan itibaren burada yaşamak ona sıcak görünmeye başlamıştı. İki maaş huzur evinin parasını ödemeye yeter diyordu kendi kendine. Hayatının son zamanlarını hiç olmadı sığıntı gibi geçirmem. Kalan ömrümü huzurlu geçiririm diye düşündü. Kızı Müberra'nın şu saatten sonra bana ayıracak hiç vakti olmuyor. Hiç olmazsa haftada bir beni ziyarete gelir diye düşündü. Sonra ahiretliğine döndü. Eve gidince Müberra ile konuşacağım. Hadi gözün aydın Hanife. Kararımı verdim. Ben de senin yanına geliyorum. Nasıl sevindin değil mi? Artık dünya bizim zamanımızdaki gibi değil. Çok değişmiş. Biz burada eski dünyamızda kalalım. Biz birlikte eski yaşantılarımızdan bahsederek hayatımızı geçiririz. Ha, bizi çocuklar ziyarete haftada bir gelmezlerse de kendileri bilirler. Biz birbirimize yeteriz.
Eski günleri özledim Hanife. Mahallemizde kimin neye ihtiyacı varsa tespit edip gece el ayak çekilince ihtiyaçlarını bir torbaya koyup kapılara asıp kaçmaları özledim. Yemek pişirince bir tabak kokar diye karşı komşuya vermeyi özledim. Bunları yaşamayız belki ama yaşanmışlıklarımızı anarız. Biz böyle yaşadık, böyle ölürüz değil mi Hanife? Gezeriz doğup büyüdüğümüz yerleri seninle. Şöyle buradan uzanırız Fikirtepe'ye. Oradan ver elini Mandıra Caddesi'ne. Yetmedi seninle akarız sahile. Okuldan kaçarak gittiğimiz çay bahçesine de uğrarız. Tatlı da yer miyiz Hanife? Meryem Hanım ahiretliyle vedalaşıp eve döndü. Akşam yemeği yedikten sonra, kızım beni ahiretlimin yattığı huzur evine götür. Ben çok düşündüm ve kararımı verdim. Hem böylesi ikimiz için de daha iyi. Müberra'nın yüzü allı al, moru mor oldu. Annesi de neler söylüyordu böyle. O nasıl laf anne? Bilmeden seni kırıp üzdüm mü? Eğer böyle bir şey yaptımsa ne olur beni affet. O nasıl söz Müberra? Yok öyle bir şey. Senin benimle ilgilenmeye vaktin olmuyor. Çok çalışıyorsun kızım. Benim de canım sıkılıyor. Huzur evinde olsam ahiretlimle birlikte güzel vakit geçiririm. Baktın olmuyor, tekrar geri gelirim. Ben böyle yaşamak istemiyorum kızım. Ne olur bana bu fırsatı ver. Bu lafın üzerine söylenecek bir laf olmadığını düşündü Müberra. Madem annesi çok istiyordu ve böyle mutlu olacaktı, sen nasıl istersen öyle olsun. Bil ki burası da senin. Her zaman dönüp gelebileceğin bir evin olduğunu sakın unutma. Madem çok istiyorsun, biraz da böyle deneyelim, dedi. Müberra Hanım biraz heyecanlı, biraz da buruk hazırladı bavulunu. En çok rahat ettiği kıyafetlerini aldı yanına. Sanki tatile çıkıyormuşçasına telaşlandı. İçinde büyük bir deniz vardı kabarıp dalgalanan. Hafiften midesi bulandı. Artık yaşlandığını kabul ediyordu. Yanında birileri olsun istiyordu. Bundan sonra yalnız yaşamak istemediği konusunda kesin kararlıydı. Meryem Hanım, bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete diyerek yola çıktılar. Araçtan bavullarını indirip içeriye girdiklerinde Meryem Hanım ahiretlinin yanına gitti. Çok heyecanlıydı. Yeni hayata başlayacaklardı. Seslendi. Arife, ne oldu sana kız? Yatıyorsun 2.80. Hay Allah! Konuşamadığını unuttum yine. Bak, bak ben geldim. Sana en sevdiğinden üzümlü kek de getirdim. Arife, neden uyanmıyorsun? Hadi, hadi uyan Arife.